Baştan söylemeliyim. Elimde sadece sezgisel edinimlerim ve şiirsel söylemin olanakları var. Onlara sığınarak yazabilirim ruhumun şarkısını. Başka türlüsü çok güç. Yaşamın evreleri bitmez ama şimdiye kadar 3 evreden geçtiğimi söyleyebilirim. Birinci evre ıstırap ötesi, ikinci evre anlam ötesi, üçüncü ve ruhuma macun gibi yapışan ötenin ötesi. Sana ruhumun etime komşu değilmiş gibi yıllarca ortada kaybolduktan sonra bu üç yere nasıl yerleştiğini derken hiç uzağımda kalmamış gibi bu üç yerin bütün ağırlığını taşıyan etime nasıl tek cümleyle hareket ettiğini söyleyeceğim. Mağdurluğun rolüne girmeden salt içimdekileri söylüyorum. Isırap ötesine şöyle taşındım. Kendiliğin üstesinden gelinemeyeceğini bilerek. Kendilik bir tasarıdır, ölümle son bulan. Ölüme konulacak nokta gününü bekleyerek, beklemeyi noktalara böle böle aylarca. Noktalar bana, ben noktalara döndüm.